Merhaba arkadaşlar, Miraç'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Miraç bugün jimnastik yapmak istedi. Jimnastik yapacağız. Miraç yapacak mısın oğlum?
Evet. Evet.
Başlayalım mı?
Hı hı.
Hadi.
Gösterelim Lara'cığım arkadaşlara.
Hadi.
Sıfır açarak başlayalım mı?
Zıplayın.
Tamam, hadi bakalım bize doğru aç Lara'cığım. Görsün arkadaşlar.
Zıpla, zıpla. Ha öyle yapın.
Sıfır açarak başlıyoruz arkadaşlar.
Yapamıyorum.
Evet, dümdüz açalım.
Yaptım.
Aynen. Öne doğru
Aferin.
Yaptım.
esneyelim Lara.
Ben yaptım.
Esne esne anneciğim, çok güzel.
Yapamıyorum ben ya.
Yapamadın mı sen Miracığım?
<laughs> Tamam.
Evet.
Bak evet kardeşin yaptı.
Şimdi yana doğru esneyelim.
Şimdi kalkın. Kalkın hadi koşun.
Evet. İstediğin tarafa esne.
Olduğunuz yerde koşun oğlum.
Önce o tarafa esne esne. Yanıyor mu bacaklar?
Yapamıyorum. Hadi hadi.
Alıştı artık, hiç yanmıyorlar.
Yapamıyorum.
Diğer tarafa esneyelim.
Yapamadın mı? Hadi şimdi koş. Koş hadi. Ha, koş koş koş.
Evet, çok güzel.
Hadi koş koş. Şimdi Elizan'la Mira şey Kumsal da öyle yapsın.
Tamam. Peki bu hareketi ayakta yapabilir misin Lara?
Abinizin peşine koşun hadi.
Ee, ayakta tutabilir misin tek ayak üstünde ayağını? Bir dene bakalım olacak mı? Harika Lara. Mükemmel de. Nasıl yapabiliyorsun bunu?
Koşun hadi.
Yoruldum hadi.
Aynen. Esneme hareketlerimizi bol bol yaparak değil mi Lara'cığım? Tamam. Sepet yapalım. Ayaklarımızın ne kadar esnediğini önce ayaklarımızın ne kadar esnek olduğunu gösterelim arkadaşlara. Evet. <laughs> Görüyorsun. Büyük sepet yap.